Akif Beki, Karar Gazetesi. Bay Kemal tek konut mu yapmış? İktidar seçim müjdelerinden birini daha duyurdu. Ay sonunu çıkaramayanların, bu enflasyonla kirasını ödemekte zorlananların karşı koyamayacağı bir sürpriz paketi. Başlarını sokacak bir ev alma hayallerine artık veda edenlerin yüzü gülecek. Kendi evlerine, iş yerlerine, hatta arsa hayallerine kavuşabilecekler. Fahiş kiralardan ucuz taksitlerle, patlayan fiyatlardan uygun rakamlarla ev sahibi olma fırsatı. Kaybettikleri umudu yeniden aşılıyor. Aileler için bir gelecek planı yapabilecekler. iki bin yirmi üçte hedeflenen kişi başı yirmi beş bin dolar milli gelir sözü on yıldır her seçim reklamı yapılırken bir türlü havalanamayan ilk yerli uçak, yedi liraya İstanbul'dan Ankara'ya götürecek yerli elektrikli araba, yedi liralık elektrikle tüm gün tarla sürecek milli traktör müjdeleri akla geliyor hemen. Yine havada mı kalır yoksa bu kez tutulur mu bu sözler? Ekonomimiz uçuşa geçecekti. İktidar en büyük kozu sosyal konut projeleriyle seçim kazanmaya çalıştığına göre henüz şahlanabilmiş değiliz. Ama iktidarın mazereti vardı. Hedefler revize edile edile küçüldü. Dış güçler yüzünden vaatler ertelendi. Gecikmelerden Bay Kemal de sorumluydu. Şimdi altı yüz sekiz bin lira fiyata sahip iki artı bir konutlar iki bin iki yüz seksen liradan başlayan taksitlerle dağıtılacak. sekiz yüz elli bin lira fiyatlı üç artı birlerin taksitleri ise üç bin yüz seksen yedi liradan başlayacak, iki yüz kırk ayda geri ödemeli. Ya dış güçler yine bırakmazsa, bu kez de tarihlerin revize edilmeyeceği, iki bin yetmiş bire ertelenmeyeceği, lafta kalmayıp gerçekleştireceği ne malum mu? İnşaat, toplu konut işleri AK Parti'den sorulur. Yaptıkları, yapacaklarının teminatı. Ne Demirel'in kim ne veriyorsa beş fazlası vaadine benziyor, ne de Çiller'in biri ev, biri araba olmak üzere iki anahtar ya da her mahalleye yüz trilyoner vaatlerine. Cem Uzan'ın vallahi mazot bir lira olacak vaadiyle de kıyaslanamaz. Cumhurbaşkanı Erdoğan yüzyılın konut projesi olarak tanıttı. Cumhuriyet tarihimizin en kapsamlı sosyal konut kampanyası. İlk evim, ilk iş yerim projesiyle seksen bir il ve tüm ilçelerde beş yüz bin konut, iki yüz elli bin konut amaçlı arsa ve elli bin iş yeri yapılacak. Hane geliri İstanbul'da on sekiz bin, diğer illerde on altı bin liranın altında kalanlar yararlanabilecek. Ekim sonuna kadar başvurabilecekler. beş yılda tamamlanacak. İlk teslimatlarsa iki yıl içinde, yani iki bin yirmi üç seçimlerinden sonra. Ev fiyatları, kiralar uçmuşken dar gelirlilere ilaç gibi gelir mi? Gelir. Tek riski iki bin ila üç bin liradan başlayan taksitlerin nerede duracağı.
İstanbul'la Kayseri ve Bingöl arasında oynayıp oynamayacağı. Yalnız taksit rakamları ve son fiyatın yanında teslim tarihlerinin de revize edilme ihtimaline karşı muhalefet uyardı diyelim. İktidarın ne diyeceği belli. Halkın sevincine ortak olamamak, kiracı fakirlerin mal sahibi olmasını istememekle suçlanacaklar. Bugüne dek milletin hayrına hangi hizmeti icraatı yaptıkları sorulacak. İktidar yüzü görmemiş ana muhalefet lideri Bay Kemal'in kulakları şu hesap sormalarla çınlatılacak. Sen bu ülkede S S K'nın başındaydın. Çıkıp de ki şu hastaneyi de ben yaptım, ben bitirdim. Miçotakis'i cesaretlendiren şey. Miçotakis diye biri Cumhurbaşkanı Erdoğan için yoktu artık. Ama Fransa Cumhurbaşkanı Macron için var. Elize Sarayı'nda görüşüp arkada çıktı. Yunanistan Başbakanı Miçotakis bir gece ansızın geleceğini söyleyenleri biz gün ışığında bekliyoruz diyecek kadar da kendinden emin konuştu. Sırf Macron'un desteğinden mi geliyor bu rahatlık? Sanmam. En üst perdeden esip gürleyip yağmamaların caydırıcılık etkisini Bin Selman'dan, Sisi'den, Esad'dan sormuş olabilir mi? Diğerlerinden sonra Esad'la barışma teklifimize ağırdan alarak şartlar öne sürerek cevap veriyor. Belki de Miçotakis'i cesaretlendiren budur. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bunun gibi daha fazla köşe yazısı dinlemek için kanalıma göz atabilir, dilerseniz abone olabilirsiniz. Videolarımdan ilk siz haberdar olmak isterseniz bildirimleri açmayı, görüşlerinizi yorumlarda belirtmeyi unutmayın.